Olay Kırşehir e, Belediye Meclisi'nde yaşandı. Belediye meclis toplantısına ekibimle birlikte katıldım. E, maalesef çok talihsiz bir olay yaşandı. Belediye meclis üyelerinden Milliyetçi Hareket Partisi e, bir meclis üyesi e, gündeme bir konu gelmişti. Ruhsatsız bir e, yapıya ruhsat e, talebinde bulunulmuştu. Meclisten yetki istenmişti. E, bu meclis üyesi arkadaşımız da e, geçtiğimiz günlerde işte kaçak yapıya altı yüz elli yedi bin lira gibi bir ceza kestiniz. Şimdi nasıl olur da kaçak yapıya bizden ruhsat istersiniz gibi bir e, tepkide bulununca ki bu e, kaçak yapıya e, kaçak yapı adı altında ceza kestiği de benim iş ortağım. E, maalesef e, sırf Sayın Ekicioğlu'nun bazı yolsuzluklarını eleştirdiğimiz takdirde bizlere bu şekilde bir ceza e, yazıldı. Ve ben de bunun üzerinde hatta e, Sayın Ekicioğlu şöyle bir ifade kullandı, hak ettiler gibi bir şey söyledi. Ve bunun üzerine ben de e, doğal olarak hakkımı savunarak ki meclis toplantısında bir basın mensubunun konuşmayacağını ben zaten biliyorum. Bunu zaten e, videoda da görmüşsünüzdür, izlersiniz. Ben e, orada asıl bulunmamın nedeni sadece benim e, şahsıma hakaret ettiği için karşılık verdim. Daha sonra da bu, bu şekilde devam etti. Belediye Kültür Müdürü Tuncay Polat Bey yanıma gelerek e, işte hakaretlerine devam etti ve o kadar kötü bir üslupla yanıma yaklaştı ki hani e, resmen dövmeye gelmişti. Ben orada kalkmayacağımı söyledim. Bu toplantının halka açık bir toplantı olduğunu söyledim ve basın mensubu olarak izleyeceğimi ifade edince Sayın Ekicioğlu AK Partili meclis üyelerine dönerek tetikçinizi de alın buradan gidin gibi bir ifade kullanınca ve o, zaten o saatten sonra ben ayağa kalktım. Biz tetikçi değiliz Sayın Başkan. E, tetikçiliği sizler yaptırıyorsunuz. Hatta tetikçinize yetmiş bin liraya yakın fatura kestirdiniz. Bunların karşılığında işte ahilik Konya'ya taşındı. Yok işte Mustafa Kendirli'nin ofisi yıkıldı. Ve bu tarz saçma sapan haberleri sizler yaptırdınız. Biz hayatta tetikçi olmadık. Orada da tetikçi olmadığımı ifade ettim. Bunun üzerine Sayın Ekicioğlu'nun yeğeni, ki hayatımda hiç tanımam, aramızda da bir husumetimiz hiç olmamıştır bugüne kadar. Sayın Ekicioğlu'nun yeğeni e, yaka paça kolumdan sürükleyerek beni